Merhabalar herkese. Daha önce kendi aracımı tanıtmıştım. Peugeot 208 Allure pakette. Bu aracım da eşimin aracı. Aracımız 68 beygir 93 Nm torku var. 1.0 Toyota motoru var. Yarı otomatik şanzımanla geliyor. Tam otomatik değil. Yokuş kalkış desteği olmadığı için bunlar da geri kaydırma yapabiliyor. Çünkü manuel gibi şanzıman gibi çalışıyor. Sadece sizin yerinize vites arttıran otomatize bir şanzımanı var. Ufak bir araba ama şaşırtıcı derecede gayet geniş hissettiriyor. Yani dışarıdan göründüğü kadar ufak bir araba değil. Yani içerisi daha ferah hissettiriyor. Lastikleri biraz bisiklet lastiği gibi oluyor. Aslında fabrikasyon lastikleri bunların biraz küçük. 165 ya da 155 taban olması lazım. Jant çapı 14, et kalınlığı da 65 olması lazım. Ben belki bir büyüğünü taktım diye hatırlıyorum ama şu an üzerinde tam boyutuna bakmadım. İnternetten ayrıntılı bakabilirsiniz. Çoğu insan bunu tek kapı zannediyor. Çünkü arabanın arka çamurluğu yok. Arka çamurluk olmadığı için tampona direkt birleşiyor arka kapı ve sanki tek kapı bir arabaymış hissiyatı veriyor. Çoğu insan da araçlardan anlamayan, bilmeyen insanlar da bunu tek kapı zannediyorlar. Ama gördüğünüz gibi dört kapı bir araç. Tabii ki ön koltuklar biraz geride olursa oturmanın sıkıntısı olabiliyor. Ama iki kişilik bir aile için gerçekten yeterli boyutta bir araba. Bagajı 250 litre, 200 litre civarında. İki tane dikey küçük valiz alır. Sandalye, kamp sandalyeniz, ufak tefek ıvır zıvır eşyalarınızı alıyor. Ama zaten bu arabayı alan insan tabii ki buna yük yüklemek için değil, genelde şehir içinde kullanmak için alıyor. 68 beygir olduğuna bakmayın, inanın çok seri bir araç. Yani ikinci vitesi 70-80'leri görüyor, üçüncü vitesi attığınızda 110'ları görüyor. Zaten 4 ve 5'e gerek bile kalmıyor çoğu zaman. Şehir içinde çok iyi, çok seri, 800 kilo civarında. Motoru hani 1.0 atmosferik 3 silindir ama kesinlikle yavaş bir araba değil. Görüş alanı çok geniş. Zaten akvaryum gibi araba. Her açıdan baktığınızda ön cam büyük, yan camlar büyük. Hani araba ufak ama bir araçta bindiğinizde ne istiyorsanız birçok şeyi size verebiliyor. Tampon kısmındaki hava alma yeri büyük gibi gözüküyor komple ama şu bölge zaten kapalı. Şuradan hava alıyor sadece. Yani komple açıkmış gibi düşünmeyelim. Bu arabanın kardeşleri Citroen C1 ve Toyota Aygo. Toyota Aygo Türkiye'de pek yok. Varsa belki bir tane vardır. Citroen C1 var ama genelde Peugeot'su sattı bu arabanın. Tutan modeli de aynı şekilde orta makyajlı kasası bu. Yani bunun daha yenisi de var. Daha 107 oluyor bu. 107'nin makyajlısı var ve 108'i de var. Onlarda da benzer motorlar var. Bu aracın bir de manuel dizeli var. O zaten hani çok hanımlara hitap etmiyor ve bir de tek kapı oluyor yanlış bilmiyorsam. Ama bu tam bir bayan arabası. İnsanların sevdiği güzel bir araba. Genel olarak süspansiyonları yumuşak, sert olduğu söylenemez. Lastikleri ben biraz önceki aracımda olduğu gibi çok şişirsem de gayet güzel. Yolu çok fazla hissettirmeden kullanabiliyorsunuz.
İlginçtir ki izolasyonu da çok iyi. Yani tabii ki burada bir Mercedes izolasyonu olarak bahsetmiyorum bunu ama 130'a kadar, 140'a kadar çok içeri rüzgar alan bir araç değil. Şehir içinde gerçekten konforlu ve uzun yolda da gidebildiğinizde eğer hani yola çıkarsanız ki çıkıyor araç, gerçekten korkutmuyor. 120-130'da uzun süre seyahat edebilir ve içeriye gerçekten ses almadan müziğinizi dinleyerek, eşinizle, arkadaşınızla sohbet ederek gidebilirsiniz. Araba genel olarak bu şekilde. Jantlar 14, biraz daha iri duruyor aslında. Kapakların tasarımıyla alakalı. Araba gayet güzel, minnoş, tam bir bayan arabası. Yarı otomatik olduğundan bahsettim. Birazdan içine girdiğimde daha ayrıntılı verilerini vereceğim. Motor kısmından biraz bahsedeceğim, açacağım. Tek silgecimiz var ön tarafta ve komple şuradan şuraya kadar alıyor. Yani tam gösterebilirim. Şuradan şuraya kadar alıyor. Yani gayet yeterli bir görüş açısı var. Yani yanda oturan bile önünü görebiliyor. Tek silgeç olduğu için yetersiz diye düşünmeyin. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben kendi aracım mı bu aracım mı deseniz sorunsuzluk olarak ben bu arabayı daha çok seviyorum. Çünkü gerçekten korkutmadan birçok yere gidebiliyorsunuz bu arabayla. Ufak tefek güzel, yeni araç kullanmaya başlayanların, şehir içinde park yeri bulamayanların, hanımefendilerin kullanacağı gayet şık ve kullanışlı bir araba. Tek sorunu biraz ufak. Yani şöyle ufak. İnsanlar, tırcılar, <laughs> tırcı abilerimiz, bazı heyecanlı arkadaşlar sıkıştırıyorlar araba ufak olduğu için. Ama manuele çekip vites düşürdüğünüzde gerçekten uzuyor. Hani 800 kilo ne kadar uzayabilir derseniz 800 kilo 110'a kadar gerçekten güzel uzuyor. Yani motoru Toyota motoru olduğu için devir çeviriyor ve 6500'e kadar çıkabiliyor. İnanın sanıldığı kadar hantal bir araba değil. Dışarıdan hantal gözüküyor ama bastığınızda insanlar bu böyle nasıl gidiyor diyor. Çünkü kendi arkadaşlarımla da gezmeye gittiğimizde onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Araba gerçekten bastığınızda gidiyor. Bazen kararsız kalabiliyor. Şöyle kararsız kalıyor. Yokuş tırmandığınızı varsayalım. Şimdi gazını sabit tutarsanız yokuş tırmanıyorum biraz fazla basayım zaten böyle çıkar fazla basmama gerek yok derseniz vitesi büyütüyor ve bu sefer bayılma hissiyatı oluyor. Ben genelde açıkçası dik yokuş çıkacaksam, arabada biraz yük varsa manuel alıp düşürmeyi tercih ediyorum. Ama zaten siz çıkarken de gitmediğinde gaza bastığınızda vitesi hemen hızlı bir şekilde düşürüp kendini topluyor. Sadece ben önceden onu ayarını yapıyorum. O kadar. Genel olarak güzel bir araba. Dışından bahsedeceğim pek bir şey yok. Motorundan bahsettim. 3 silindir olduğundan bahsettik. Görünüşü bu şekilde tatlı bir araba. Yani çocuk için de bu arada arkada yeterli alan var. Yani çocuğu olan bir aile de bu aracı alıp kullanabilir. Öyle dar bir araba değil. Sadece ön koltuğa uzun biri oturursa, yani ön koltukta 1.80'den uzun biri olursa arkada oturmak sıkıntı. Ama 1.86 her insan için standart koşullarda çok geniş oturmuyorsa her türlü sığabileceği bir araba. Biz hani sığmadık diye hiçbir zaman bu arabadan şikayet etmedik. Hatta tam tersi, ben çoğu yere giderken bunu kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü çok seri ve çok pratik bir araba. İnmesi binmesi çok rahat bir araba. Genel olarak bu şekilde.
Şimdi motorundan biraz size bahsedeyim. Araba ufak olduğu için motor da tabii ki de ufak. Toyota motoru bahsettiğimiz gibi. Burada birçok boş alanı var. Motor olabildiğince serin çalışıyor. Yani burada havayı sıkıştıracak, motorun sıkış tepiş olduğu bir durum söz konusu değil. Aküsü, arkasında beyinlerin olduğu bölüm, fren servosunun, fren yağının olduğu yer. Burada radyatörü, girişi, su deposu, motoru kendisi ve su fıskiyesinin olduğu bölüm var. Genel olarak araç zaten görüldüğü gibi küçük bir motoru var. Performanslı bir motor, devir çevirdikçe gitmek isteyen bir araç. Şey olarak düşünmeyin yani şu anki yeni nesil kardeşleri Kia Picanto gibi, Hyundai Ion gibi, onların tabii daha 80-90 beygirlik versiyonları da var yanlış bilmiyorsam. Bu araç 68 beygir ama inanın 0-100 saniyelerine bakın. Bu araba onlardan daha hızlı. Yani bunun 0-100'ü 13 saniye ise onların 0-100'leri yanlış bilmiyorsam 17 saniye ve 15 saniye civarında. Yani o arabalar daha güçlü gibi görünse de bu araba daha seri. Çünkü devir çevirdikçe gidiyor. Motor bölümü bu şekilde. Fazla ekstra bir şeyi yok zaten bu bölümde. Arabanın sorunlarından bahsetmeyi unutmuşum motor bölümünde. Şöyle örnek vereyim. Aracın bir kronik problemi yok bunlarda. Zaten motor ve şanzıman Toyota grubu olduğu için herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Yani standart ne oluyor? İşte bujisini değiştiriyorsunuz. Ne olur? Şanzıman tam otomatik olmadığı için baskı balatayı kontrol eder, onu değiştirirsiniz. Hani arabanın, bu arada koltuğun sabitlenmemiş, oradan ses geldi. Hani arabanın kronik diyebileceğim bir sorunu yok. Çünkü araba zaten hani sorun çıkartabilecek çoğu elektronik parçası yok. Motor bölümü de zaten bildiğimiz gibi Toyota grubu olunca ortaya sorun oluşturabilecek bir şey çıkmıyor. Yani ne olabilir? Bir de bunlarda mesela zincir var. Zincir de 180-190 binde anca ses yapar. O zaman değiştirirsiniz. Yani benzinli bir araba zaten kurum bağlayacak bir şey yok. Yüksek performanslı bir araba değil zaten. Hani sorunu yok gibi bir şey. Ha, benim için nasıl bir sorun var? Arka camlar kelebek değil, normal olsaydı fena olmazdı. O kadar yani, başka bir şey yok arabanın. Benim bu arabayı kullanırken aman şurası şöyle olsun diyebileceğim bir şey yok. Çünkü bu fiyata bu model bir araba biniyorsunuz. 2010 model bu araba. Hani zaten dönemine göre olması gereken her şey arabada var. Ne bekleyeceksiniz ki? Kliması var. Otomatik vites. Ne olabilir başka? Bir şey yok yani, kronik problemi de yok. Elektronik aksamında yaşadığım hiçbir sorun daha ben karşılaşmadım. Hani şükürler olsun ki herhangi bir problem çıkartmadı. Bu şekilde. Ha, klimayı açtığınızda biraz bayılıyor belki. Bir de yazın sıcak havada araba kendini şey yapıyor yani. Hani belli ediyor yani ki klima açık. Abi ben 1.0 motorum diyor bana. Ama hani öyle çok da yormuyor yani 1.0 3 silindir turbosuz bir araba yokuşta zaten klima açmasanız da bayılır. Vites düşürüp devam edeceksiniz. Bu şekilde başka bir problemi yok.
Biraz sürüşünden, vites geçişlerinden bahsedeyim. Araba vites geçişlerinde öyle aman aman bir vitesi geçiriyormuşuz gibi, yani tam otomatik kadar tamam yumuşak değil ama sizi çok rahatsız eden bir geçişi yok. Yani araba sizi vites geçişinde yormuyor, böyle kafanızı öne getirip getirmiyorsunuz. Ama tabii ki şöyle bir durum var. Ne kadar yüksek devirde vites değiştirirseniz o kadar o vites geçişinde belli ediyor. Yani ne kadar yumuşak kullanırsanız o kadar hissetmiyorsunuz. Vites geçişleri bu şekilde kötü değil ama bir tam otomatik gibi de değil. Onun dışında başka bir şey yok. Manuelliği güzel. Böyle tepkisiz değil yani, vitesi manuelde siz değiştirdiğinizde hemen geçiyor. Yüksek devirlerde zaten vitesi geç atıyor. Yüksek vitesteyseniz bir anda gaza yüklendiğinizde vites düşürüyor. Kickdown yapıyor. Onunla alakalı bir tuş yok arkasında ama vitesi kendi otomatikman düşürüyor zaten. Hani ben gaza bastım acaba acaba mı diye düşündürmüyor. Bir anda gaza yüklenirseniz vitesini düşürüp hemen devam ediyor. O özelliği güzel. Araba sizi yormuyor. Yumuşak kullanırsanız çok keyifli. Performanslı kullanırsanız da biraz vites geçişini hissediyorsunuz. Kötü değil. Ama tam otomatik kadar da hızlı değil. Bu zaten bu klasmanda tam otomatik benim bildiğim bir tek eski model Hyundai i10'lar var. Belki birkaç model daha vardır. Şu an ben sadece rakiplerini söylüyorum. i10 ve Picanto için bakıyorum. Tam otomatik olmadığı, olmayan bütün arabalarda bunu zaten yaşarsınız. Yani bu bir bir daha ikidir yani. Baskı balatasını belki bir arabada 70 binde 100 binde değişiyorsa bunda da o civarlarda değiştirirsiniz. Baskı balata sonuçta otomatize bir şanzıman. Otomatik şanzıman değil. O yüzden o da şehir içi kullanımda aşınabilir. Yokuş dik bölgelerde çabuk aşınabilir. Bunlara dikkat edersiniz. Bu kadar. Size başka bir sorun çıkartmaz. Şanzıman konusu zaten Toyota ve Peugeot çok güzel bir işbirliği yapmışlar.